Mesele sadece İstanbul Sözleşmesi'ne karşı takındıkları tutum değil. Mesele bunların on dokuz yıldır benimsediği fırıldak siyaset anlayışıdır. Bu siyaset nabza göre şerbet siyasetidir. Bu siyaset kullan at siyasetidir. Bu siyaset selpak siyasetidir. Bunların siyasi ortaklıkları da böyledir. Siyasi hamleleri de böyledir. Nitekim on dokuz yılda icap ettiğinde herkesle ittifak kuran da Sayın Erdoğan'dır. Fakat bu ittifakı Allah var, hiç bozmadan devam ettirdiği bu ülkede bir kişi var. O da İmralı canisi Abdullah Öcalan'dır. Bizim Mehmet ya, bizim Mehmet. Ailevi birliktelik var aralarında. İşi bittikten sonra her ittifak ortağına sümüklü mendil muamelesi yapan da yine Sayın Erdoğan'dır. Bu zihniyet için devlet, iktidarını ayakta tutacak olan güçten başka bir şey değildir. Bu zihniyet için demokrasi, köprüyü geçene kadar değerlidir. Bu zihniyet için millet iradesi, koltuğu koruyacak oy hesabından ibarettir. Aziz milletim, şimdi herkes doğal olarak piyasalardaki bu yangının sebebi nedir diye soruyor. Sebep işte bu zihniyetin ta kendisidir. Kendinize şunu sorun. Paranız olsa nereye yatırırsınız? Güvenli bir yere mi yoksa güvenin sarsıldığı bir yere mi? Bu kadar basit. Türkiye'yi yönetenler artık ne içeride ne de dışarıda yatırımcıya güven vermiyor. Mesele budur. Mesele işinizle, aşınızla, hakkınızla zerre ilgilenmeyen bu iktidarın artık ömrünü tamamlamış olmasıdır. Mesele ömrünü tamamlamış her iktidar gibi artık bunların da akıldan, sağduyudan uzaklaşıp şirazelerinden tamamen çıkmalarıdır. Piyasalar için istikrar ve güvenin adresi olması gereken Merkez Bankası'nı yapboz tahtasına çevirmeleri de işte bundandır.